Eurovision'un Avrupa tarafı bence hiç önemli değil. Çünkü Avrupa'da ben katıldığım sene, Toto Cutugno'nun birinci olduğu sene, ertesi günü gazeteler bir kibrit kutusu kadar, yani bir sütuna 5 santim dahi girmiyorlar bu haberlere.
Eurovision'da 1991'den 2003 yılına kadar amatör şarkılar seçildi.
İyi şarkıcıların bundan tabii ki profesyonel şarkıcıların buna girmesine gerek yok ama amatör şarkıcıların bir imkan olarak düşünmek lazım.
Tabii ki şarkının güçlü olması çok önemli. O andaki performansı çok önemli ve tabii ki söz konusu şarkıya uygulayacağı koreografi o anda o 3 dakika içerisinde çok önemli.
Esmer Yarim is the T-shirt.